Herkese merhaba. Makyajlanmış iki bin sekiz için bugün Bodrum'dayız. Bakmayın böyle Bodrum deyince böyle hani denizin kenarında arkada kale falan bekliyorsunuz ama deniz şu, şu tarafta kaldı, kale male o tarafta.
Deniz önde kaldı, önde.
Geldiğimiz yer itibariyle Halit Bolkan'la birlikte bugün makyajlanmış iki bin sekizin testi demeyelim aslında.
Değil ya.
Böyle bir görmeye geldik kendilerini.
Çünkü adı üstünde makyaj, e, burnu çok değişti. Ya bak sadece önüne bakıp bu yepyeni yeni nesil iki bin sekiz deseler hayır demezsin. Bu kadar büyük değişiklik var. Ama otomobilin geri kalanında o kadar büyük değişiklikler yapamazsın.
Düşün, makyajla bunu yapıyorsa yenilendiği zaman neler yapacaklar iki bin sekizde bak.
O da ayrı bir tartışma tabii. O da ayrı bir tartışma.
Ama ben çok beğendim ön tarafını. Çok daha estetik ve güzel olmuş.
Ee, bence de, bence de gerçekten yeni hissettiriyor, taze hissettiriyor. Ve profilde bir farklılık yok. Arkada da işte stop lambalarında aşağı doğru üç çizgi vardı daha önce, aslan pençesi malum. Yatay oldu onlar. Bir de ortaya büyük Peugeot geldi.
Bu sefer pençeyi böyle atmış.
Ha, böyle atmış bu sefer. Büyük bir Peugeot yazısı geldi filan. Ee, yine de bir farklılık hissettiriyor arkası da. Bunu da söylemek lazım. Ee, içerideki değişiklikleri içeri geçtiğimizde anlatırız ama e, bu segmentin, yani B S U V segmentinin en önemli oyuncularından bir tanesi iki bin sekiz.
Ee, her zaman da B değil ile B'nin bir tık üstü, C'nin bir tık altı.
B artı. Evet.
Hani B, B artı gibi bir şey ki beğendiğimiz bir otomobilde sevdim sevmedim serisinin yeni konu ama zaten bu otomobili daha önce de kullanmıştık ve sevdiğimiz çok yönü vardı.
Tabii canım.
Ee, eksik bulduğumuz yönleri daha önce paylaşmıştık ama e, ortalamanın bizim için B S U V grubunda ortalamanın çok üzerinde bir otomobil aslında iki bin sekiz.
Doğru yani e zaten satışlarından da belli. Ha, bu arada sadece son iki yıldaki satışlara bakarak söylemiyoruz bunu. E, çünkü pandemide kim ne bulduysa aldı, kim ne getirdiyse sattı. Ama iki bin sekiz pandemi öncesinde de zaten çok ilgi çekmiş bir otomobildi. Yani B S U V'da yani hep ilk üçte yer almış, liderliğe oynamış bir modelden bahsediyoruz.
Yalnız o ilk iki bin sekizi ve bunu düşündüğünüz zaman arada bayağı dağlar kadar fark var ya.
Tabii canım. Ama o, ama Peugeot'un zaten kırılma noktasıdır ya üç bin sekiz, iki bin sekiz, yani bir önceki nesilleriyle alakası olmayan otomobiller.
Şöyle şöyle bir fark var yani. Hiç alakası yok yani.
Altyapı olarak, tasarım olarak, sundukları olarak bakıldığında e, Peugeot'un resmen iki basamak yukarı çıkmasını sağlayan imaj olarak da, satış olarak da e, iki basamak yukarı çıkmasını sağlayan modellerden bir tanesi de iki bin sekiz.
Aha o, o, o şeyler çok eski zamanlar olsaydı bu otomobillerin böyle fiyatlarının uçmadığı zamanlar. Bunun için tam şey diyebilir. Abi çok sıkı bir öğrenci otomobili olur bundan. Bir de G, G, böyle bir de G T donanım falan tam bir öğrenci makinesi değil mi bu ya?
Ya değil mi, değil mi? Kes, kesin olurdu, evet. <laughs>
İşte ah be. Ee,
Yanlış ülke.
coğrafya kaderdir diyoruz değil mi? Ama ona rağmen bu arada coğrafya kaderdir.
Evet, aynen öyle diyoruz.
Ee, içeride de detaylı de, değiniriz. Ee, bağlı bulunduğu ülkeler, gruplar ve Avrupa satışları da Peugeot Türkiye'nin satışı çok ciddi oranda yüksek.
Çok başarılılar.
Yani ciddi, ciddi anlamda başarılı.
Bu arada şeyi söyleyebiliriz. Biz e, Orta Doğu Afrika bölgesindeyiz Peugeot'da ve bu bölgede yüzde elliye yakın pazar payı Türkiye'de.
Yani bu bölgede satılan tüm Peugeot'ların neredeyse yarısı Türkiye'de satılmış durumda.
Ki aslında Afrika dediğin zaman hani Fransızlar çok hakimdir, Peugeot her yerde satılıyordur falan diye düşünürsün ama e, hayır, Peugeot Türkiye baya baya yukarıda orada ama istersen neyi, neyi sevdim neyi sevmedim bölümünde Peugeot iki bin sekizin geri kalanını otomobilin içinde konuşalım.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Haydi o zaman.
Evet, makyajlanmış Peugeot iki bin sekizde böyle Bodrum'a doğru, Torba'dan Bodrum merkeze doğru böyle salına salına yavaş yavaş giriyoruz.
Bodrum'a da. Evet.
E, arabanın ön tarafı söylemiştik dışarıda. Ben çok beğendim. Çok daha böyle bir zaten şık bir otomobildi şey.
Ya bu segmentteki en aslında bence de hani şıklık anlamında eğer sportif şıklıktan bahsediyorsan hemfikirim. Ve bu segment, yani B S U V segmentinde S U V'a en çok benzeyen e, yapılardan bir tanesi iki bin sekiz.
E, hem B S U V hem şık S U V. Hani B'yim ama B değilim diyor ilk günden itibaren.
Evet, evet.
Bu e, son tasarım e, logonun oturtulması vesairesiyle falan bence e, ilk beğendim aslında oraya zaten dışarıdayken vermiştik.
Ya işte bak, makyaj operasyonlarında arkada çok fazla yapacak bir şey yoktur. Ee, ama iyi kotarmışlar bence. Daha büyük bir Peugeot yazısı ortaya. İşte biliyorsun aslan pençesi diye üç çizgi halinde olan stop lambaları yatay üç çizgiye çevrilmiş vesaire. Bir değişiklik olduğunu hissettiriyor sana. Ama burun yepyeni olmuş. Yani bu yeni iki bin sekiz deseler sadece ön fotoğrafını verip evet olur dersin.
Evet, ızgaralar vesaireler çok evet.
Ya, o çok başarılı bir makyaj operasyonu olduğunu söyleyebilirim ben de.
E, beğendim. E, otomobilin neyini beğendik, neyini beğenmedik? Zaten iç ve motor yürüyen aksamda değişen bir şey yok.
Yok. Ya içeride bir tek şunu söyleyebiliriz. Burada merkezi ekran, yani multimedya ekranı büyüdü.
Hı hı.
Eskiden de büyük versiyon vardı ama yan tarafları kullanamıyordun filan, çerçeveliydi vesaireydi.
Çerçeveliydi o.
Ee, ortada kullandığın alan çok küçüktü. Şimdi gayet iyi. Ee, yazılım da biraz güncellenmiş tabii doğal olarak.
Bu arada Peugeot yılın ilk dokuz ayı itibariyle iki bin yirmi üç yılı hedeflerini tutturmuş durumda.
Ee, evet, evet, evet.
Daha üç ay kala yılın elli yedi bin hedefle başlamışlardı seneye.
Evet, elli sekiz bini geçmişler.
elli sekiz bini tutturmuşlar.
Aynen öyle.
Yılın geri kalan onlar için aslında artı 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 diye gidecek hedef anlamında.
Kesinlikle. Ben altmış yedi bin tahmin ediyorum yıl sonu kapanışlarını. Bakalım ne çıkacak bilmiyorum ama. <laughs>
Valla Halit Bolkan altmış yedi bin diyorsa ben de altmış yedi bin derim yani.
Ya, şey, son üç ayda ne kadar araç getirebiliyorlar vesaire onu bilmiyoruz.
Öyledir o. Ama ben yönetici olarak şey derim hep. Şimdi elli rekor şeyi tutturdun ya hedefi. Daha fazla satmayayım ki önümüzdeki sene hedefim başka bir yere gitmesin. Yönetici şey <laughs> refleksi odur. Tamam garantiledik mi? Tamam dursun önümüzde. bir Ocak'ta satarım derim mesela.
Ya şimdi tabii şu var. Normalde geleneksel olarak Türkiye'de en çok otomobil satılan ay Ağustos, şey Aralık'tı. Ama şimdi tabii değişti bu pandemide. Ama şimdi bir de krediye ulaşmada zorluklar var vesaire var. Ee, bunun için otomobil firmaları kampanya üstüne kampanya yapıyor vesaire. Ne olacak çok merak ediyorum pazar.
Evet, çok çok ent- enteresan bir sene sonu bizi bekliyor.
Ama sonuç itibariyle Peugeot Türkiye'de e, hedefini tutturdu geçti. üç ayda cebinde var şu anda yani ekstra.
Evet.
Ya, tebrik etmek lazım.
Ama tabii bunda şey de var. Ee, yeni dört yüz sekizin başarısı.
dört yüz sekizin Avrupa'da en çok Türkiye'de satılıyor olmasına ne diyorsun?
Evet, çok enteresan ki Avrupalı sever bir de. Yani liftback, liftback sever.
Liftback'leri tabii tabii tabii.
Hani bize değişik geldi o.
tabii.
Değişik bir şey oldu.
Ama böyle bir güçlü bir duruşu var o otomobilin. Gerçekten güçlü bir duruşu var. Ee, yani biz tasarımı da seven bir milletiz belli ki. Biraz da oradan yürüdük. E bir de Peugeot yükselen markalardan biri Türkiye'de zaten son beş altı yıldır. Ee, bunun da ekmeğini yiyor.
Evet.
Hay, demek ki doğru iş yapmışlar.
Ama iyi otomobiller getiriyor canım. Yani şu anda Peugeot'un elindeki e, portföyündeki otomobiller içerisinde şu eksik kalıyor diyeceğim şey üç yüz sekiz kendi alanında çok başarılı.
Evet.
dört yüz sekiz yeni bir şey yarattı orada. E, üç bin sekiz zaten çok uzunca bir süredir segmentinde çok başarılı.
Çok iyi gidiyor. Tabii tabii.
E, bence hala göz ardı edilmiş ama birkaç sene içerisinde değeri daha da artacak beş yüz sekiz var.
Evet.
Yani sedan, ben olarak sedan olarak devam ediyorum kardeşim, beni unutmayın diye bas bas bağırıyor orada.
Formatında.
E, Peugeot gayet başarılı. Bu otomobille ilgili daha önce de paylaşmıştık.
Tabii bu iCockpit artık biliniyor.
Hı hı.
Ama burada e, üç boyutlu var.
Üç boyutlu.
Öncekinde de vardı zaten. Ama ufak tefek değişiklikler var ya. Üç boyutlu ekrana herkes bakamıyor bu arada. E, iki boyuta geçirebiliyorsun hemen.
Hı.
Bazılarının midesi bulanabiliyor biliyorsun böyle görüntülerde ama e, ben bu yerleşimi çok seviyorum. Defaten söylemişimdir bunu. E, uzun boylular için problem bu tasarım. Göremiyorlar tam olarak e, gösterge tablosunu. Ama bizim boylarda yaklaşık hani bir yetmiş beş bir seksen arası, hatta biraz daha kısa boylular çok rahat görebiliyorlar.
Hı hı.
Bence bir problem yok. Ee, seçilen renkler de güzel. Kolay görüyorsun, karmaşık değil. Şimdi e, bazen bazı dijital ekranlarla karşılaşıyoruz. O kadar çok bilgi sıkıştırılmış ki içine.
Ve küçük küçük. Küçük, evet, evet.
Küçük küçük gör, anlayamıyorsun. Yani kafa karıştırıyor. Hiç gerek yok. İşte bak her şey gözümüzün önünde zaten, bilmemiz gereken ne varsa bak orada yakıt deposu, sağ tarafta motor harareti, e, dijital olarak hani rakamsal olarak hız, motor devri, ortada da şanzıman kaçıncı viteste.
Evet.
Yeter abi. Daha fazlasına ihtiyacım yok benim yani burada baktığımda.
Ee, bu tarafı zaten daha önce söylemiştik. Pia...
Evet, orada orada güzel bir değişiklik var ama şu piyano tuşu gibi tuşlar biliyorsun, e, özellikle klima ile ilgili tuşlar.
Hı hı.
E, arkasında dokunmatik üç tane temel tuş var.
Ye... Onlar yeni.
Evet, daha önce daha fazla, yani daha farklı bir tasarım vardı orada ve hafif dokunmatik gibi. Mesela şu anda otomobil simgesine basıyorum. Kısa yol aslında bunlar.
Hı hı.
Otomobilin mesela güvenlik donanımları, işlevler, eğitim materyali falan, bunlara direkt A D A S'ların açılıp kapanmasından başlayarak birçok sistem var. Ortadaki ev şekline basıyorum, home.
Ana, art, artık o e, evrensel bir şey oldu zaten.
Bütün sistemler önüme geliyor. Evet, tabii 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 tabii.
Ana menü.
Aynen. En taraf, en, en sağda da e, klima var.
Klima.
İşte istediğin gibi ayar yapıyorsun.
Ee, gör, gördüğünüz üzere şu an Bodrum'da hava yaklaşık otuz beş derece.
Derecesi meselesi. Evet. Bu arada şurada jelatini duruyor. Sökmeye kıyamadık arkadaşlar.
Kıyamadık.
otuz beş çünkü orada görünüyor.
Bakıyorum, hemen bakıyorum buradan. yirmi, tam yirmi yediye düşmüş şu anda.
Profil seçiyor.
Otomobil hareket edince bir sabah geldim otuz üç otuz dördü gördük çünkü orada.
E normal o bekleyince.
Ee, şeyler çok hoş. Şuraya koltuk ısıtmalar koymuşlar böyle yan tarafa.
Evet.
O da
Yani burada işte bir o bir değişiklik yapılmış.
hı hı.
Bence kolaylaştırılmış ve buraya başka şeyler de atayabiliyorsun bu arada. Yani buradaki bölümlere.
Senin için böyle müzik açma kapama o düğme gayet.
O var, o var. O elimin al. Zaten direksiyonda da var şurada da. Ee, bir de şu cep telefonu koyma yeri çok hoşuma gidiyor. Eski versiyonda da vardı.
Hı hı.
Ee, mesela şöyle gösterelim. Bak. Burada herhangi bir şey geldiğinde görebilirsin.
E zaten artık da, bir, birçok birçok yerde söylemiştik, bu telefonun daha fonksiyonel kullanım alanları ya daha doğrusu koyulma noktaları oluşa, olacak artık otomobillerde.
Navigasyonu buradan da istersen kullanabilirsin. Evet.
Yani bunu bunu bir yere koyuyor olmak lazım.
Ne oldu işte.
Ee, önümüzdeki dönemde farklı otomobillerde farklı tekniklerde görürüz. Ee, otomobilin iç ferahlığı gayet iyi, bagajı iyi.
Yani bu segment için evet, ben koltuklarını beğeniyorum.
E bunu,
En azından benim vücuduma çok uygun. Vücudumun yani sırtımın her yerini destekliyor şu anda.
direksiyon senin eline göre.
Tamam bak bak bu işte, bak bak bu.
Da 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 tam, tam bu yani. <laughs> Halit Volkan direksiyonu bu.
Aynen öyle. Tam bana göre bir direksiyon. Ee, çünkü küçük harekette otomobile büyük hareket yaptırıyorsun.
E, şeyin var mı? E, hani sevdim sevmedim bölümünde var ya, sevmedim ya bu arabada bu, bu, bu eksi bende dediğin bir şey var mı?
Ee, ya tabii ki olmaz mı? Mesela arka kapılar biraz daha büyük olmalıydı bence. Arkaya giriş çıkış biraz daha rahatlatılabilirdi. Bir de bu E M P platformu, bu E M P iki platformu, e, bu platformun özelliklerinden biri marşpiyelerin biraz yüksek ve geniş olması. Dolayısıyla ayağını biraz fazla yukarı kaldırıp arabanın içine geçmen gerekiyor. Bundan çok hoşlanmıyorum. En basit örnek olarak bu ikisini verebilirim mesela yapısal anlamda. Ama şanzıman E A T sekiz bence gayet iyi.
Bil, bildik, bildik şanzıman zaten.
Ben tabii tabii yani ben çok memnunum o şanzımandan. bir nokta iki litrelik benzinli PureTech motoru kullanıyoruz, yüz otuz beygirlik. Ya genel olarak baktığında ki ben Engine of the Year jüri üyesiyim biliyorsun. Yıllar önce ilk motor çıktığında kendi segmentinde falan bayağı ödül aldı bizden, birkaç sene ödül aldı. Yani hacim ve gücüyle orantıladığın zaman performans ve yakıt tüketimi dengesi gayet başarılı. Alt devirleri gayet güzel. Yani iyi bir makine baktığında. Benim temelde baktığım şeyler. E zaten daha önce de yol tutuş ve frenle ilgili bir problemi yoktu bu otomobilin.
E, G T versiyonunu kullanıyoruz biz bu arada.
Tabii.
Direksiyon üzerindeki G T yazısı da gayet şık. O da o da
E o, o tabii özel, özelleştiriyorlar otomobili. E buradaki yeşil e, dikişler filan.
evet.
Hoş biz kırmızı otomobili aldık. E, kırmızı olsun beş kuruş fazla olsun dedik ama <laughs> e, yeşil, ya mavisi güzel mesela. Bence.
Ben, ben de kırmızıyı beğendim.
E, bak ilk çıktığında lansman rengi turuncuydu mesela.
Mavi de güzel de. Oysa tamam, o turuncuysa hemen sar gönder bana.
Ya. Ya o, o enteresandı. Yani hep diyoruz ya, bizim yollarımız hep siyah, beyaz ve gri otomobillerden oluşuyor. Bu tip otomobiller, bu tip markalar yolları renklendirdi. O yüzden de çok mutluyum. Yani yol üzerinde farklı renkli otomobiller görmek hoşuma gidiyor ve ayırt edici oluyor.
Bu arada yol üzerinde farklı renkli bir otomobildeyiz ya, böyle güzel bir Bodrum manzarası bulursam bunu da fotoğraf da çektirelim. Bak her zaman mı geliyoruz?
Evet.
Böyle güzel bir yer bul.
Bak, <laughs> bak evet deyince ne diyeceğim? <laughs>
Her zaman geliyoruz. Evet, her zaman geliyoruz.
Ne yapacağız şimdi?
Abi ne güzel işiniz var ya. Var ya.
Ya ne alakası var ya?
Ya, ya öyle deme, çok güzel işiniz var ya.
Ya yirmi dört saatten az kalacağız Bodrum'da. yirmi dört saatten az. Bak tekrar altını çiziyorum. Yani
Ee, bu, bu tarz özellikle iş seyahatlerinde benim için e, şehrin Bodrum olmasıyla ağır olmasının Doğu Beyazıt olmasıyla hiçbir farkı yok.
hiç fark yok.
Ya iş çünkü en nihayetinde.
Evet, senin başka ekleyeceğin artı eksi var mı?
Ya yok, ben ben kapı kollarını çok beğeniyorum bu otomobilin. <laughs> Net söyleyeyim. Hani çok burada çok test etme şansımız olmadı ama e, ben zaten Peugeot'u uzunca bir dönemde kullandım.
Evet.
E, üç bin sekiz olarak kullandım. Hatta değiştirdim, sonra tekrar üç bin sekize döndüm. Dolayısıyla P S A ailesiyle devam ediyorum şu anda hala. O yüzden sevdiğim bir otomobil. Keyif aldım.
O zaman şeyi de ekleyelim. Ee, makyajlı iki bin sekizde bu bizim kullandığımız bir nokta iki litre yüz otuz beygirlik e, benzinli motorun yanı sıra bir buçuk litre yüz otuz beygirlik dizel var. Bir de elektrikli iki bin sekiz var biliyorsun. E iki bin sekiz, onun da bataryası ve güç sistemleri değişti. Artık yüz elli altı beygir. Ee, o da satışa sunuldu. Ama Gülin Reyhanoğlu'nun, yani Peugeot Türkiye Genel Müdürü'nün yaptığı açıklama şu. Biz elektrikli dünya ile ilişkili asıl hamleyi iki bin yirmi dörtte yapacağız. O zaman e, gaza basacağız dedi.
Evet. Ee, orada şey de ekleyeyim.
E,
Elektrikli versiyon sadece G T donanımında var.
sadece G T donanımıyla geliyor, evet.
Ee, diğer donanımlarda elektrikli seçeneği, opsiyonu yok.
Evet.
Onun da altını çizmiş olalım.
Tabii, tabii.
Ee,
Ama iki bin sekizde üç tane donanım var.
evet.
Yani onda zaten bizden iyi takip ediyorlardır.
Dizel bulabiliyor muyuz abi?
Dizel var abi.
Dizel var değil mi abi?
Dizel var abi.
İşte, abi Peugeot deyince böyle bir dizel olacak yani.
Şey güzel ama bak, dizel, benzinli, elektrikli. Ne vereyim abime?
Evet. Evet.
Tam o pozisyonda bu, bu model şu anda.
Bu arada Bodrum'un girişinde bayağı trafik var arkadaşlar.
Evet. Niye herkes İstanbul'a dönmedi mi ya?
Hello Bodrum. Orada bir çevirme gibi bir şey var sanki.
Ey Allah'ım.
Ee, var mı ekleyeceğim bir şey yoksa kapatacağım.
Yok. Kapatalım.
Kapatalım peki. Ee, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Halit Bolkan'la birlikte her zaman olduğu gibi yine otomobil testlerinde ve diğer tüm programlarımızda görüşmek üzere. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.